Sarıöküz dersi atıyoruz. 11 yaşında başladım ben Sarıöküz dah demeye ya. Pulunu sapını 11 yaşında tuttum ben.
Ne demeye başladı?
Sarı öküz dah dedim. Bak öküzü dah dedimin yürür, doğru dedimin durar. Biz hayvanlarla da konuşuyoruz. Gel şimdiki çocuklar bilmez bunu.
Tabii. Suyu topla.
Hmm. Şimdi yok herhalde zaten.
Tavuklar gek desin gelirler yem atacağın zaman bak. Gek gek dedi mi gelirler. Çocuklar bilmez.
Ne deyince gidiyorlar?
He?
Tavuklara ne deyince?
Kış diyeceğim.
Kuş.
Kış diyeceğim.
<laughs> Görmediğiniz şey var şimdiki çocukların bilmediği.
Yok benim çok oyunum yoktu.
Yok mu?
Hadi evden çok uzaklaştım. Babam buradan bir ıslık çaldı mı evdesin. İstersen gel bak.
Çift sürerdi ufacık.
Ben 11 yaşında çift sürmeye başladım.
Öküzleri.
Hmm.
Şimdi eniştem de bağ götürürdü tohum atma. Bakladır, nohuttur ekeceği zaman Mehmet daha güzel atıyor diye. Akşamına öküz arkasında baklarken bakla dökersin tek tek. Veya nohut dökersin veya mısır dökersin. Umut, şimdi umut vardı. Bizde yoktu. Öğretmen çok uğraştı. Bak bu çocuğu okuldan bana babam diyor yok zaten küllen fakir. Ben büyüyeceğim, çok çalışacağım. Fakirin sıcağını kırıp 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 atacağım dedim. Umudum vardı. Hayalim vardı. Ve bunları gerçekleştirdim. Daha hala üretirim. Dizlem protezli, belim protezli. Bak, ben de hala zeytin üreticisi. Ben de ölünce ayakta durduğum müddetçe ben üreteceğim. Bir insanların sırtından geçinmeyeceğim ben. Birileri üretip bana doyurmayacak. Ben doyuracağım, ben yiyeceğim.